Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, Cenab-ı Hak lütfederse yarın gece Beraat Kandilini ihya edeceğiz inşallah. Şaban-ı Şerif'in on dördüncü gecesini on beşinci geceye bağlayan bu mübarek gecede Cenab-ı Hak bir yıl boyunca bütün insanlığın başından geçecek hadiseleri levh-i mahfuza yazıyor. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde Şaban ayına kadar bir yıl içerisinde hangilerimiz ecel defterine yazılacak, Azrail Aleyhisselam'ın defterine yazılacak, kim ne kadar rızık yiyecek, kim kimle evlenecek, kim hangi hadiseye maruz kalacak, hangi musibete maruz kalacak, başımızdan her ne hadise geçecekse bir yıl için yarın gece levh-i mahfuza yazılıyoruz. Yarın geceyi ihya etmek bir müminin, mümin için o kadar değerli ki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulamayan Hazreti Ayşe radıyallahu anha gece çıkıyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı aramaya başlıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir kabirde dua ederken görüyor. Ve Hazreti Ayşe annemize diyor ki, ya Ayşe diyor, bu gece Cenab-ı Hak dünya semasına nuzul edecek ve Kelp kabilesinin, çok affedersiniz köpeklerinin, çok affedersiniz Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar insanları, tüylerinin sayısı kadar insanların günahlarını ve insanları affedecek. Demek ki o kabilenin koyunları o kadar çok ki yani artık insanların sayısını Cenab-ı Hakk'ın kimleri affedeceğini artık biz şey yapamayız, tasavvur edemeyiz. Buradan kinaye şudur bu hadisi şeriften. Yani Cenab-ı Hak bu gece, başka bir hadisi şerifinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu gece dünya semasına Cenab-ı Hak nuzul edecek. Günahından tövbe eden yok mu? Günahını affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim.
Dertleri olup derdine derman arayan yok mu? Dertlerine derman vereyim. Yani bir mümin olarak her ne istiyorsanız isteyin, vereyim. Ta güneşin, ta işte gün ağarıncaya kadar Cenab-ı Hak ondan sonra yani imsak vaktine kadar diyelim, Cenab-ı Hak isteklerimizi, arzularımızı, dualarımızı, yakarışlarımızı, yalvarışlarımızı duyacak ve cevap verecek ve affedecek bizi belki. Bunlar fırsat günleridir. Eski zaman peygamberleri dokuz yüz elli sene ümmetleri o kadar yaşadığı halde ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam altmış senelik bir ömür takdir edilmiştir. Sorarlar, ya Resulallah, eski kavimlerdeki o ümmetlerin yaptıkları amel ve ücret ve karşılığını cennette Cenab-ı Hak verirken biz altmış seneye nasıl sığdıracağız? Nasıl biz onlara yetişeceğiz? Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu mübarek gecelerin varlığından bahsederek, bu geceleri fırsat bilerek ki özellikle Kadir Gecesi kaç seneden hayırlıdır? seksen senelik bir ömrü bakiyi kazandıracak kadar değerlidir. Malum her bir harfi Kur'an'ın bir harfine on sevap vardır. Elif dediniz, on sevap aldınız. Bakın bir harfine on sevap vardır. Fatiha'da kaç tane harf var? Baktığınız zaman Yasin'de kaç tane harf var? Baktığınız zaman surelerde bütün harfi Kur'an'ı düşünün yani. altı bin altı yüz altmış altı ayetin içerisindeki surelerin her bir harfinin rakamını biz bilemeyiz. Her birine on sevap var. Ama özellikle bu gecelerde, Cuma gecelerinde, Kadir gecesinde, Berat gecesinde, Miraç gecesinde, ondan sonra emsali bu değerli gecelerde yapılan, okunan, yapılan ibadetler ve okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevapların sayısını, haddini, hesabını biz bilemeyiz. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu geceleri belki ömrümüze bereket vermek suretiyle, Cenab-ı Hak bu ömrümüzü bereketlendirmek suretiyle diğer ümmetlere de yetişeceğimizi müjdeliyor. Bu gece yaptığınız her bir amel çarpan etkisi yapıyor. Çarpılıyor yani rakamlarla. Tabi sevapları rakamlarla kıyas etmek, böyle düşünmek mümin için birkaç, yani ikinci, üçüncü derecede olması gerekir. Evvela ve bizzat günahlarımızdan hakikaten içtenlikle tövbe etme fırsatı bulduğumuz için Allah'a şükretmeliyiz. Bu geceleri fırsat bilerek Allah'ın huzuruna varmak ve varmış olmanın bunu bir Allah'ın iltifatı olarak, bir fırsatı olarak değerlendirmenin derdine düşmemiz lazım. Ve sonuçta da Allah'ın rızasına talip olmamız lazım. Eğer Allah'ın rızasına talipsek, Allah bizden razıysa zaten gerisi gelir. Evvela sultanı razı etmek lazım.
Aziz Sıddık kardeşlerim, Bediüzzaman Hazretleri'nin on dördüncü şuadan beraatla ilgili bir mevzusunu okuyalım inşallah. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu Medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım. Bediüzzaman bu dersi Medrese-i Yusufiye dediği Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın medresesi hapishanesiydi. Bediüzzaman'ın da medresesi hapishanesiydi. Orada yazıyor bu dersi. Bu gelen gece olan inşallah yarın akşam, yarın gece bir not düşelim. Oruç tutmak isteyen değerli arkadaşlarımıza bir not bildirmiş olalım inşallah. Önemli bir not. Arzu edenler yarın da oruç tutabilir, ertesi gün de tutabilir. Ramazan'ın üç ayların hepsinde de tutabilir. Ee, ama eğer şunu soruyorsanız, kandil orucu hangi gündür? Yani her bir, tabii ki üç ayların her bir gününün ayrı bir değeri, ayrı bir orucun kıymeti vardır. Ama hocam kandil günü oruç tutmak istiyorum derseniz pazar günü tutacaksınız. Yani gecesini takip eden gündüzde ta- oruç tutacaksınız. Mesela cuma gecesi ne zamandı? Dündü değil mi? Bakın bugün cuma günü. Kandilin gecesi bir gün öncedir, gündüzü bir gün sonradır. Aynen cuma günü gibi. Yani kısacası pazar günü oruç tutarsanız kandil gününün orucunu tutmuş olursunuz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da tavsiyesi vardır. Gecesini ibadet, gündüzünü de oruçla bakın. Gecesini ibadet, yani cumartesi pazara bağlayan gece berat gecesi, pazar günü de orucuyla birlikte gündüzü oluyor. Bunu da böyle bir beray malumat olarak söyleyelim. Bu gelen gece olan yarın inşallah Leyle-i Berat. Berat kurtuluş, günahlardan arınma, beratını alma. Adam diyor yani beratını aldı. Berat neydi? İşte e, böyle bir hükümlünün mahkemede işte karar, berat demesi gibi. Yarın inşallah belki de Cenab-ı Hak bize beratımızı verecek. Belki de bizi kurtuluşa erdirecek. O gece yarın gece işte o kadar değerli bir gece. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde. Çekirdeğin sağlamsa, toprak sağlamsa meyvesi ve ağacı da sağlam olur. Yarın gece ekileceğiz arkadaşlar. Çekirdeksek yarın gece ekiliyoruz. Levh-i mahfuza bir yıllık başımızdan gelecek her hadise, ecelimiz, rızkımız, her şeyimiz yarın yazılıyor. Yani yarın ekiliyoruz. Yarın önemli bir gün. Hasadı ebedi alemde. Günün içerisinde, dünya içerisinde de. Yani sene, sene içerisinde de eğer yarını güzel geçirirsek ki hani şu akla gelebilir ya bir geceyi sabaha kadar ibadet ederim, ondan sonra üç yüz altmış gün bakarım keyfime değil yani. Zaten bir mümin böyle bir düşünüyorsa baştan zaten niyeti bozuk. O adam ne yarın ibadet etsin ne de başka bir şey yapsın yani. Yani niyet halis olacak. Normal bir mümin sair zamanlarda da Rabbi ile olan münasebetinde, yaptığı günahlarda sürekli bir irtibat halinde, gözü yaşlı, kalbi mahzun, eğer ibadet, ibadetlerinden eksiği varsa sürekli dert ediyorsa yarını ihya edecek.
Ama gün, üç yüz altmış gün hocam ben her türlü şey yaparım. Bir geceye Kadir Gecesi, işte Miraç Gecesi, Berat Gecesi, ondan sonra Regaib Gecesi'nde sabaha kadar ibadet eder, gündüzünde oruç tutarım diye bir şey yok. Bir müminin kıvamıdır o zaten. Zaten sair zamanlarda da mümin öyledir. Ama o geceleri özellikle o geceler ayrı bir değeri vardır mümin için. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin, insanlığın kaderi yarın yazılıyor. Programın evinden Allah programımızı yazacak. Hani bir büyük makine düşün, dijital bir makine, programını yazıyorlar ya, koyuyorlar, ona göre çalışıyor. Yarın bizim programımız yazılıyor adeta. Beş, e, mukadderat-ı beşeriyenin programın evinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir. Kadir gecesi gibi kutsi bir gecedir yarın gece. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi, bakın bir harfi Kur'an bire on ya, bir harf Kur'an okudun ya, bir harf on sevap aldın. Kadir gecesinde kaç sevap alıyorsun biliyor musun bir harfa? otuz bin. otuz bin bir harf. Demek ki Allah bizi cennete koymak istiyor. Sevapları çarpıyor, topluyor, günahları çıkarıyor. Günahları çıkarmak istiyor bizden. Demek ki bizi sınıftan geçirmek istiyor. Yani sınıf atlamamızı istiyor. Allah bizi sınıfta bırakmak istemiyor. Israrla biz tabi üzerinde durarak, ısrarla eğer isteye, hani artık tembel öğrenci işte okulu, öğretmeni, işte şeyi tamamen şey yapınca tabii ki sınıfta kalır yani. Allah'ın adaleti tecelli ediyor öyle olunca. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir ameli salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı yirmi bine çıkar. otuz bin Kadir gecesine, yarın geceye, Berat gecesine yirmi bin. Bir harf Kur'an okudun. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i okumasını bilen değerli abilerimiz, kardeşlerimiz okusunlar. Okumasını bilmeyenler hafızasında olan Kur'an'ı okusunlar. Sürekli tekrar etsinler. Ya hocam ben vallahi üç tane sadece süre, süre biliyorum. Başka bilmiyorum. Üç tane oku. Sabaha kadar oku. O hep çarpan etkisi yapıyor. Allah'ın rızasını, rahmetini celbe vesile olur. Hafızasındakini oku, hafızandakini oku. Yani ne kadar ezberinde varsa onu oku. Bilmiyorsan onu oku. Veya dinle. Muhakkak ibadetle meşgul olmak lazım. Bir de böyle bir parça namaz kılıp, bir de huzurda böyle bir parça bir iç muhasebe yapmak, elimizi açıp rahmet-i ilahiyeden affımızı talep etmek insana yakışan bir şeydir yani. Bakın o kadar ondan sonra Peygamber Efendimizin tavsiyesi var, biz Müslümanız, bu kadar değerli bir gece böyle yan gelip yatmamamız lazım yani.
Tabi bir geceyi ihya etmek nasıl olur? Yani Kur'an'ı bilen en azından bir cüz okur. Hani en güzel şekilde ihya nasıl olur? İşte bir günlük kaza namazını kılarsın. Bir, bir böyle eğer yatmış kalkmışsan bir teheccüdünü kılarsın, gece namazını kılarsın, tövbe ve nedamet edersin. Evet, her bir harfi Kur'an'ın sevabı Beraat gecesinde yirmi bine çıkar. Sair vakitte on ise şuhur-u selasede üç aylarda yüze ve bine çıkar. Ve bu kutsi leyle-i meşhurede, bu büyük gecede, bu kutsi gecede on binler, yirmi bin ve otuz binlere çıkar. Bu geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Bakın Beraat gecesi elli senelik bir ömür kadar sevap alabilirsin. Kadir gecesinde seksen senelik bir ay. Hatta biraz daha geçiyor. Bu geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la nasıl ibadet edelim hocam yarın? Ne yapalım? Kur'an'la. Kur'an'la meşgul olalım. Sonra salavatla. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Her Müslüman bilir. Hafızandaki Kur'an'ı eğer bilmiyorsan Kur'an-ı Kerim'i inşallah en kısa zamanda Cenab-ı Hak sana nasip eylesin. En yakın imama, hocaya, yakınındakilere hemen git Kur'an'ı öğren inşallah. Değilse de salavat ve Kur'an, hafızandaki Kur'anlarını oku ve salavat-ı şerife getir sürekli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Herkes biliyor bunu. Tekrar edebildiğiniz kadar edin. Kur'an'la ve istiğfarla, bir de istiğfar hani Ya Rabbi bizleri affet. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Zor değil, çok kolay. Bakın hafızandaki Kur'anları oku. Estağfirullahal azim çek. Salavat-ı şerif Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin de arkasından e tabii ki namazını, ibadetini de ona göre yapabileceğin kadar yaparsın. Büyük bir kar oluyor o. Cenab-ı Hak layıkıyla yarınki geceyi ihya etmeyi ve bunun devamındaki günleri de bir mümin olarak hemen o gecede bırakmayıp devam etmeyi nasip eylesin. Günlük namazlarımızı, ibadetlerimizi rutin yapmayı, yarın da hususen ayrı bir berat gecesine değer verip dünyamızı alıp ibadet-i mahsusamızla meşgul olmayı Allah bize nasip eylesin. Ve yarın inşallah Cenab-ı Hak bize, sizlere ve bütün ümmeti Muhammed'e beraatını almayı nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.